Evet kıymetli seyircilerimiz, şimdi e, halkımızla gerçekleştirdiğimiz bu röportajlarla ilgili stüdyomuzda kıymetli misafirlerimizin fikirlerini öğrenmek istiyoruz.
Evet, öncelikle hocalarımızı tanıyalım. Ee, Profesör Doktor Metin Sakallı, Doçent Doktor Nisanur Ayaz, gazeteci yazar Elif Reyhan Günal. Hoş geldiniz efendim. Ee, öncelikle Sayın Sakallı hocama bir sorum olacak. Hocam, görüntüleri birlikte seyrettik. Sevmek kavramı ile ilgili sizce bir kavram kargaşası mı yaşıyoruz?
Efendim öncelikle Yunus Emre'yi anma ve anlama gayretimize bize yardımcı olduğunuz ve bu vesileyle programı sunduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Dilerseniz sözlerime rahmetli Ahmet Kabaklı hocamızın bir ifadesiyle başlamak isterim. Bildiğiniz üzere Ahmet Kabaklı hocamız Necip Fazıl'la ilgili birçok çalışma imza atmıştır. Bunlardan birinde der ki, Necip Fazıl'ı sevmek de bir mesuliyettir. Onu anıyorum, anlıyorum demek de bir kalite meselesidir. Şimdi ben de buna hareket ediyorum ki Yunus Emre'yi sevmek de bir mesuliyettir. Onu anıyorum, anlıyorum demek de bir kalite meselesidir. İşte burada insana sorarlar. Nesini seviyorsun, hangi şiirini ürperdin veya hangi öğüdünü sahiplendin? İşte tam da bu noktada biz bu soruların tümünü benliğimize sorabilmeliyiz. Tabii bununla yetinmeyip aynı zamanda cevaplarını da kendi içimize verebilmeliyiz. Ee, biraz önce sokak röportajını izledik. Evet, halk olarak, topluluk olarak Yunus Emre'ye karşı bir sevgimiz var. Ama bu sevgimizin içi tamamen boş. Seviyoruz ama içi dolu değil. Biz e, işte biraz önce bahsettiğim bu soruları kendimize sorup ve cevaplarsak e, sevgimizi kuru bir iddia olmaktan ve ezberden çıkartıp hakiki ve gerçek bir sevgi haline getirebiliriz. Biz toplum olarak Yunus Emre'yi seviyoruz ama içi boş bir sevgi. İşte asıl meselemize, yani sorunumuza gelecek olursak da biz sevgimizi ete kemiğe büründüremiyoruz. Teşekkür ediyorum.
Evet hocam, çok haklısınız. Teşekkürler verdiğiniz bilgiler için.
Kıymetli Nisanur Ayaz Hocam, Yunus Emre Hazretleri'nin yaşadığı dönemle ilgili bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Tekrardan merhabalar. Bu güzel davetiniz için teşekkür ederek başlamak istiyorum. Yunus'un yaşadığı çağda Anadolu üç büyük tehlikeyle karşı karşıya gelmişti. İlk olarak batıdan gelen Haçlı saldırıları, ikinci olarak doğudan gelen Moğol saldırıları, üçüncüsü ise Babailer isyanıdır. Bu üç hadisenin Anadolu'yu tam bir felaketler yurdu haline çevirdiğini söyleyebilirim. Savaşlar, iç isyanlar Anadolu insanı için kan ve dehşet anlamına gelirken Babailer isyanı ise inançlar konusunda çirkin oyunları sahneye koyuyordu. Diğer yandan ise açlık Anadolu insanının tahammül sınırlarını zorluyordu. İşte böyle bir zaman dilimi hayal edelim. Böyle bir zaman diliminde Sarıköylü Yunus'un sesi Anadolu bozkırında yankılandı. Bu ses İnsanlık adınaydı. Bu ses çağının sorunlarını kavramış, onun hangi yol ve yöntemle çözülebileceğinin farkında olan bir münevverin, öncü bir mütefekkirin sesiydi. Münevverlik yönü üzerinde özellikle durmak istiyorum. Yunus Emre bu aydınlanmayı Tapduk Emre'nin dergahında gerçekleştiriyor. Düzgün odun diye bir ifade kullanıyor Yunus Emre. Düzgün odun ifadesi bir sembol olarak düzgün insan demektir. Düzgün odunlar toplamı da düzgün toplum manasına gelmektedir. Düzgün odunlar toplamada çok önemli mesajı var bize Yunus Emre'nin. Bu mesaj her nefesin hakkını vermektir. Tasavvufi olarak ifade etmem gerekirse ki Metin Hocam bunu çok daha iyi ifade edecektir.
Estağfurullah hocam, buyurun.
Teşekkür ediyorum. Tasavvufi olarak ise İbnül Vakt, vaktin oğlu olmaktır. İşte kendi yüreğinin karanlığını aydınlatan bu insan aynı ışığı diğer yüreklere de taşımayı kendisine görev ediyor.
E, peki hocam bu görevi hangi illere ulaşarak gerçekleştiriyor?
Hmm, e, hemen hemen bütün Anadolu'yu gezdiğini söyleyebilirim. Suriye'ye, Azerbaycan'a gidiyor. Bu yerlerin Moğol saldırısına en fazla darbe almış yerler olduğunu söylemeden geçemeyeceğim. Acıları, meseleleri bizzat yerinde görüyor Yunus Emre. Ama arada artık bir fark var. Dağdaki gibi elinde baltası değil de dilinde sözü var Yunus Emre'nin. Sözle iyileştiriyor bütün gönül yaralarımızı. Teşekkür ediyorum.
Hocam, verdiğiniz bu değerli bilgiler için çok çok teşekkür ediyoruz. Şimdi sözü kıymetli gazeteci yazar Elif Reyhan Günal'a vermek istiyorum. Ee, hocam günümüz dünyasına, yirmi birinci yüzyıl dünyasına bizim Yunus neler söyler?
İlk öncelikle davetiniz için ben de çok teşekkür ederim. Ee, sorunuza yanıt verecek olursak, az önce Nisan hocamızın da bahsettiği gibi Yunus Emre'nin döneminde Moğol ve Haçlı saldırılarına çok sık rastlıyoruz. Aslında bu saldırılar kendini günümüzde modernize bir şekilde devam ettiriyor. Bu noktada Yunus'un yaşadığı çağın şartlarıyla günümüz çağın şartları arasında pek farklılık yok. Hatta günümüz teknolojisiyle yapılan bu saldırıların maalesef insanlığa açtığı yaralar çok daha derin ve çok daha onulmaz. Misal Babailerin geçmişte yaptığı isyanla e, günümüzde bir Hiroşima'nın, e, bir atom bombasının Hiroşima'da yaptığı büyük yıkım birbirine benzerlik gösterecektir. Bir diğer değişmeyen şey ise e, bu saldırıların temel nedenidir. Bu saldırıların e, belki düzenleyenler, bu saldırıya uğrayanlar e, yüzyıllar içerisinde değişiklik gösteriyor olabilir. Fakat e, insanlığa verilen zayiat maalesef hep aynı kalıyor. E, bu noktada da aslında Yunus Emre devreye giriyor. Yunus Emre geçmişte insanların e, içindeki kargaşaya, kargaşada yol bulmasını sağlayan bir mutasavvıf olmuştur. Geçmişte bunu yapan Yunus Emre, günümüzde de aslında yüzyıllar öncesinden söylediği her bir söylemle insanların yolu, yolunu bulmasını sağlayacaktır. Sözün özü, Yunus Emre'nin e, söylediği her bir söylemi günümüz insanı içinde reçeteli bir ilaç özelliği gösterecektir. Teşekkür ederim.
Hocam bu kıymetli bilgileriniz için biz size teşekkür ederiz. O zaman şimdi Yunus'un sesine kulak verme zamanı.